Beyza Gelin iftar sofrasında yöresine ait lezzetlere yer vermiş. İftar yemeklerinin vazgeçilmezi hurma, börülce salatası, erişte, kürdan kebabı, cevizli lokum, ıspanaklı börek, brokoli salatası, havuç tarator, yaprak sarması, baklava, Kemalpaşa tatlısı ve tavuklu keşkek masadaki lezzetlerden bazıları.
Evet, Beyza Gelin'in iftar masasındayız. Beyza'cığım ellerinize kollarınıza sağlık. Allah Halil İbrahim bereketi versin kesenize.
Afiyet olsun.
Ee, evet hanımlar, nasıl bulduk masamızı?
Ben peçete ve peçete yüzükleri de beğenemedim. Uymamış.
Bu kadar şık bir şey olmamış.
Evet. Bir de, bir de şu peçetelerini de beğenemedim.
Asla uymamış bu.
Sen kağıt peçeteyi
Kağıt peçeteyi de beğenemedim.
Uymamış. De uymamış.
Olmamış. Bir de bu yaprak sarmasını koyduğu cam kaseler de uyumsuz olmuş. Yakışmamış yani.
Hmm.
Ee, daha
ben
Şunu da
şey bir şey olabilir. Uzun bir şey koyabilirdi.
Bronz kaç.
Rengini evet.
Ay, ne yaptınız birdenbire böyle ta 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 ta.
Kadehlerin çok şık ama hani bu çok kibar bir takım. Bunlar biraz daha spor kalmış sanki.
Spor mu
kalmış? Bana göre.
Ben yemek takımını çok beğendim.
Arkadaşlar bir dakika. Tamam anladım.
Yemek takımı çok güzel.
Beğenmedim. Ama sadece böyle yavaş yavaş gitsek ben de yorum
Evet.
Ama beğendiğim şeyi
versem.
Evet.
söylüyorum, lafımı kesiyorsun.
Tamam.
Tüh bak görüyor musun?
Ay, ay,
Aynen, beğendim.
Birazdan beğenmeyeceğim.
Söyle hayatım.
Yemek takımı çok güzel, çok beğendim.
Evet,
Soralım fiyatını.
Aslanım sekiz yüz T L almış.
Evet, ne kadar
Çok
sekiz yüz T L ne zaman?
Evet. Ee, bir buçuk sene önce evlenmeden.
Ama takım değil sanırım çorbalığıyla.
Bunun çorbalığı yoktu evet, o yüzden onu kullandım.
Sen düz bir şeyle kombin yaptın.
Tabii sade.
Ben de bunları çok düz buldum. Birazcık daha hareket istiyor.
Çatal kaşıkları düz buldum.
Evet. Evet.
Ee, goldlar da var ama şimdi çok boğuldu.
Keşke olsaymış ama. Çok düz bu.
İşte o zaman da çok boğuldu diyecektiniz.
Günlük belki de.
Suplaların çok güzel ama bunları plastik kullanmışsın.
Aynen, aynen.
Ya sunum.
Bunlar biraz basit kalmış.
Bu arada
Cam kapları bence aratıyor plastikler.
Ya bence katılmıyorum. En azından gold bir uyumu var. Yani seninkilerin şekli şuklu falan yoktu hiç.
Bilmiyorum, benimkiler şekli şuklu olmasındansa plastik olmamasını tercih ederim.
Aslanım galiba biraz kıskandılar masamı.
Masasını kıskandığımızı söylüyor. Yani beğendiğimize beğendik dedik, beğenmediğimize beğenmedik dedik. Neresini kıskanalım ki bu masanın?
Çünkü hiç mi yok yani, ben bunları çok beğenerek aldım.
Ama beğendiğimizi de
Yok.
Suplanı çok beğendim.
Beğendiğimizi de söylüyoruz.
söyledik.
Şekerim niye söylemiyoruz?
Suplanı beğendik, yemek takımını
Suplaları beğendi.
Supla, yemek takımın da çok şık duruyor.
beğendik.
Kadehlerin de aynı şekilde.
Yiyeceklerin çok güzel gözüküyor.
Evet.
Onları beğendik.
Hani e, ama yaprak sarman cidden bunun içinde olmamış.
Evet o
Daha uzun bir e, şeyde olabilirdi.
kayık tabak.
Ama bakın narla bir dekor yapmış.
Kayık tabakta olabilirdi.
Şık olmamış mı narlı
Evet, güzel
O güzel
dekor?
olmuş.
ama e, bunlar günlük
Yani çerez gibi duruyor.
nar ekşisiyle pişirdim, hani onu anımsatsın diye.
çerezlik yani bizim kullandığımız kaseler.
Nar
Hmm.
Nar ekşisiyle yapmış.
ekşisiyle pişirdik.
Sadece cam kap kötü durmuş. Hani daha yayık küçük meze
Hı.
Şu ne acaba bu
e, tabaklar olabilirdi.
Bu keşkek bizim yöresel lezzetlerimizden.
yaptın?
Nasıl yaptı?
Kar.
Evet, keşkeğin tarifini de verdin.
Evet, tarifini de verdim.
İzleyelim hanımlar, hem izleyelim keşkek e, demişken e, bizim için bugün iftariye.